Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Those Nights at Fredbear's diye bir fun game F NAF oyunu oynuyoruz. Ben F NAF hayranıyım. Küçüklüğümden beri, ta ilkokuldan beri F NAF'a bayılıyorum. Şimdi de bu F NAF oyunlarının bir sürü alternatif oyunları çıkmış. Bu oyunlara hep beraber bakalım şöyle yavaştan biraz da bu kısma girelim. İşte Backrooms oynadık, Lethal Company oynadık. Bir de buradan devam edelim diyorum. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. İstemiyorsanız da beğen beğenmeme tuşuna basın arkadaşlar. Ee, o zaman başlayalım. Bu oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Ne videolarını izledim ne başka bir şey yaptım. Geldik arkadaşlar. W A S D Walk diye okey. Ee, ışığımızı aldık. Ne kadar çirkinsin lan sen. Ha, bunun bataryası varmış.
Hello?
Find the office. Okay bro. Hemen arayalım kardeşim. Left shift to run. Tamam. Şimdi ama ofis nerede acaba? Yani bir harita falan yok mu? Bir M'ye falan bassak yok. Harita yok. Güzel. E'ye basınca kapılar açılıyor. Şu batarya işi çok kötü olmuş ama ya. Keşke batarya olmasaydı. Ya şimdi acaba pil ne kadar gidiyor onu da bilmiyorum ama. Şöyle ee, ne bu? Private. Bak private diyor. Aha buldum. Buldum arkadaşlar. Alo. Ben.
Observe the building, office, and the last thing, uh, like I said before, the generator is pretty weak and it probably night.
Ay ben bu kameraya bakamam ki kanka ya. Oho, ben bu jeneratörü öğrensem daha iyi olur gibi. Bu jeneratör nerede ki abi? Şöyle bir bakıyorum kameralara. Aha! Jene Oha, benden ne kadar uzaktasın sen. Oha! Full sağ devam edeceğiz aynen. Full sağ, full sağ. Ee, full sağ. Bir öğrenmem lazım çünkü benim işime yarayacak baya fazla. Şu elemanlar geziyor mu acaba? Ee, İnşallah gezmiyorlardır şimdi, korkmak istemiyorum. Merhaba. Full sağ demiştik değil mi? Fredbear. Full sağ deyince Fredbear'e gidiyoruz. Private. Aynen, full sağdan jeneratör buradaymış. Hmm. Evet, bu çok kötü oldu. Bayağı uzaktaymış bizden. Ama tamam, sıkıntı yok. Ne haber? Ha, buradan aşağı atlayamıyoruz. Tamam ya, sıkıntı yok. Hallederiz. Tamamdır dostlar. Diyormuş ki görevde etrafa alış, ondan sonra yürü git. Şöyle son bir kez daha deneyeceğim. Tamamdır, ben gidiyorum kardeşler. Allah'a emanet olun.
Evet. İlk gecemizi geçtik arkadaşlar. You won diyor. Ee, biraz değişikti ama hadi bakalım. Yani sıkıntısız devam edeceğiz şimdi. Devam. Ha, daha başlamamış oyun. Şimdi başlıyor. Biz erkenden gelip kontrol etmişiz. Ha, ay direkt burada başladık bir de. Ee, şimdi <laughs> biraz korkmaya başladım. Hem de bayağı bir korkmaya başladım. Şimdi bu eleman yerinde. Hah, Fredbear buradaymış. Tamam, şu iki elemana bakacağız. Tamam ya, şu an gerçekten ez bir şekilde devam ediyoruz oyunumuza. Yani sıkıntı yok. Ben zaten F N A F'ı kaç defa bitirdim yani. Bu oyun bana işeceğini çok zannetmiyorum. Burada bir F N A F D H'sı olarak saat bir oldu. Bir kontrol yapalım. Bu yerinde. Şu eleman yerinde mi? Güzel. Tamam. Çok korkunç bir yaratık bu arada var ya. Biz bu arada fener için ne yapacağız? Onu hiç bilmiyorum. Fenerin ışığı gitse, yani pili bitse ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir kamera kontrol yerinde. Allah. Allah. Adam yerinden gitmiş. Adam gitmiş vallahi. Şerefsiz seni. Duruşa bak. Değnek gibi duruyor orada. Kapılara gelmiyor değil mi aniden? Benim elektriğim azaldı bu arada. Oğlum çok gerici ya. Aa. Bir de bakmadım mal gibi kameraya. Burada mı değil mi bilmiyorum. Onu sikeyim. Oradaydı. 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 Oh! Ka! Nasıl kapanıyor? Oo. Tamam. Tamam. Kanka beni görmeyin. Ha! Ne oluyor? Ne oluyor? Ha! Of.
Ha, bu adamın çıkmaması lazım. Abi çok sıkıntıymış. Bayağı sıkıntıymış. Bayağı sıkıntıymış bu oyun. Ben böyle olduğunu bilmiyordum bunun. Çok korkunç ama oyun ya. Şu Fredbear var ya, Fredbear. Fredbear'dan çok korktum ya. Şöyle gitmiştim. Buradan sağa dönmüştüm. Buradan böyle şuradan şöyle dönmüştüm. Karşımıza şu iki anda çıkıyor. Ya uyanma, uyanma. Seni ben var ya. Oo! Bakmayacaktım arkama. Arkama bakmayacaktım. Oğlum daha ilk geceye geçemiyorum lan. Şurada kaç dakika oldu video? Lan on sekiz dakikadır ilk gece oynuyorum lan, bu ne? Hızlı bir şekilde. Anladığım kadarıyla ee, bu fenerimiz kendi kendine şarj oluyor. Yok kanka sen benden uzak dur ya. Şimdi şu adam. Bizi fark etmesin. Fulle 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 fulle. Anasını satayım. Bro. O siktir. Bu ne oğlum? Çok korkunç lan. Bak orada. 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 Şu eleman çıksa var ya işimi direkt bitirir. Orada. Vücudunu gördüm. Çok korkunç. Ben niye sessiz konuşuyorum, sanki oyuna gidiyor sesim. Abi yaklaşıyorum. Dallamaya bak lan. Saat dört oldu. dört oldu. Hadi iki saat. Hadi iki saat. Hadi iki saat ver bana. Hadi saat beş. Hadi on, son on beş dakika. Hadi. elli. elli bir. elli iki. elli üç. elli dört. elli beş. elli altı. elli yedi. elli sekiz. elli dokuz. Allah'a emanet. Ben gider, ben gider, ben gider, ben gider. Oo, bu neymiş oğlum? Bu nasıl bir oyun böyle?
Oh, çok korkunç. Gerçekten çok korkunç bir oyun yapmışlar. Yani iki defa jumpscare yedim. Ben normalde FNAF oyunlarını çok güzel oynarım, böyle sağlam oynarım ama bu oyun beni aştı. Yani şu an bu oyun beni harbiden aştı yani. Bu kadar zorlanacağımı beklemiyordum. Yok, continue etmek istemiyorum ben ya. Etmek zorunda mıyız? Yok, ben oynamayacağım. İkinci gece yok. İkinci gece yok. Şu an değil ikinci gece. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Kanalımız şu an çok hızlı büyüyor Allah'a şükür. Umarım böyle devam eder. Yani şöyle bir ortalama bir ay içerisinde yirmi abone kazandık. Bu çok güzel oldu benim için. Kendinize bakın, hoşça kalın diliyorum.